Merhaba arkadaşlar, ben Sümeyye Usta, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yiyen herkesin çok beğendiği bir tatlı deneyeceğiz. Red Velvet Kırmızı Kadife Pasta. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Evet, Red Velvet pastamız için 3 adet yumurta, 2 su bardağı toz şeker, 1,5 su bardağı un, yarım su bardağı mısır nişastası, 1 paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 su bardağı süzme yoğurt ya da 2 tepeleme kaşık süzme yoğurt diyebiliriz. 1 yemek kaşığı sirke, 2 yemek kaşığı kakao, yarım su bardağı sıcak su ve 1 su bardağının 3'te 4'ü kadar sıvı yağ ya da milim olarak verecek olursak 140 milim sıvı yağ, 2 çay kaşığı kadar gıda boyası ilave edeceğiz. Malzemelerimiz hazır. Şimdi bunları karıştırmaya başlayalım. Öncelikle şekeri bir kaba alıyorum ve yumurtalarım, sıvı yağım, karıştırmaya başlıyorum. Şekerin çözülmesini istiyorum iyi bir şekilde. O yüzden mikser kullanarak çırpacağım. Evet, kekimizi biraz çırptık mikserde. Şimdi sirkemi ilave ediyorum. Ayrıca yoğurt. Kakaoyu ilave edeceğim. İlave etmeden önce biraz sıcak suyla çırpacağım. Evet, kakaonun topak topak kalmaması için bir kez daha mikserden geçireceğim. Evet, tekrar mikserde çırptım. Şimdi nişasta ilave edeceğim. Evet, kabartma tozum ve vanilyam, unum. Evet, son olarak da kekimize kırmızı rengini verecek gıda boyamız. Ne kadar çok ilave ederseniz o kadar kırmızı olacak. Tonunu siz ayarlayabilirsiniz. Ben 2 çay kaşığı ilave ettim. Şimdi rengine bakacağım. Eğer beğenmezsem biraz daha ilave edeceğim. Biraz daha ilave edeceğim.
Evet, bir çay kaşığı kadar daha ilave ettim. Rengini görüyorsunuz. Kıpkırmızı oldu. Tam bir kırmızı kadife pasta. Şimdi kalıplara boşaltacağım. Bu şekilde bir kek kalıbım var. Ama ben yapışır korkusundan tekrar bir kağıt koyacağım içine. Evet, red velvet'imiz. Şimdi hazırlamış olduğumuz kekleri fırına yerleştiriyoruz. Ben 170 dereceye ayarlıyorum fırını. Kaç dakikada pişeceklerini daha sonra söyleyeceğim size. Evet, şimdi ben üzerini süslemek için hazır pasta kreması kullanacağım. Bunun yapılışına bakıyorum. 1,5 su bardağı süt ilave edeceğim. Herhangi bir markanınkini kullanabilirsiniz. Özel olarak tavsiye edeceğim bir marka yok. Soğuk süt 1,5 su bardağı. 50 gram margarin. Daha sonra da paket kremayı ilave edip mikserle çırpacağız. Yaklaşık olarak 3 dakika sürecek. Evet, ben kremasını çırptım, hazırladım. Kremanın içine de gıda boyası karıştırmak istiyorum. Çok az biraz karıştırdım. Pembe oldu. Biraz daha katacağım.
Evet, buzdolabında birazcık dinlendireceğiz bunu kekimiz olana kadar. Evet, keklerimi fırından çıkardım. İlk postayı fazla doldurmuşum. Birazcık bu şekilde kabardı muffin gibi. Diğerlerini biraz daha az doldurdum. Daha hoş oldular. Siz de o şekilde yapabilirsiniz. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında yaklaşık olarak 30 dakika pişti. Şimdi üzerlerine kremalarını sıkıyorum. Benim şöyle bir aparatım vardı, onu kullanıyorum. Evet, ben bu şekilde kremayı sıkıp güzelleştirdim onları. Şimdi üzerine ben kiraz şekerini çok severim, bilirsiniz. Üzerine kiraz şekeri ilave ediyorum. İsterseniz meyve de koyabilirsiniz. Hiçbir şey koymayabilirsiniz. Antep fıstığı, Hindistan cevizi, ne varsa olabilir. Evet. Red Velvet kekimiz hazır, bitti. Hepimize afiyet olsun. Lütfen kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayalım. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.